Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere dinamik göç haritaları nasıl hazırlanır onu göstereceğim. TÜİK'ten indireceğimiz iller arası göç verilerini harita üzerinde dinamik bir şekilde ok işaretleriyle nasıl göstereceğimizi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle TÜİK MEDAS sisteminden il göç verilerini indirmem gerekiyor. Nerede bunlar? Bakıyorum. Bölgelerin değil, illerin var mı? İller arası aldığı göç bilgileri diyor. İstanbul'un göç aldığı bütün illeri olarak, bütün illerden İstanbul'a doğru bir ok çıkartacağız yani. İstanbul'un göç aldığı illeri göstermek istiyorum. iki bin yirmi bir yılını baz alalım. Buradan İstanbul'u seçsek. Bakalım. İstanbul'un göç aldığı iller. Tamam, güzel. X L S Excel formatında indiriyorum bunu. ArcGIS programımıza da gidelim. Bir Türkiye haritası açalım. Şuradan bir Türkiye iller haritası açtım. İndirdiğim Excel dosyasına gidiyorum. Düzenlemeyi etkinleştir diyorum. Burayı şöyle yapacağım arkadaşlar. E, tersine çevir yapacağım. Bu satırları e, sütuna, sütunları satıra çevireceğim. Şöyle kontrol A yaptım. kontrol C. Yeni sayfaya geçiyorum. Sağ tıklayarak tersine çevir, yani dönüştürerek, devrik dönüşüm yaparak yapıştır yapıyorum. Şöyle iller alfabetik olarak sıralanmış gördüğünüz gibi. İstanbul kısmının boş olması lazım. Boş mu? Ha, sıfır yazıyor zaten, tamam. İstanbul'un göç aldığı iller. Güzel. Şimdi ben de ArcGIS programına geliyorum ve burada iller katmanına öz nitelik tablosunu açıyorum. Buraya bir sütun açacağım arkadaşlar. Göç adında bir sütun açacağım. Göç adını veriyorum. Long integer olarak. Daha sonra burayı da alfabetik olarak sıralıyorum. Adana'dan Zonguldak'a. Geliyorum ve buradaki verileri seçip kopyalıyorum. A'dan Z'ye sıralı bir şekilde. Editörümü başlatıyorum ve buraya da üst tarafta Adana'ya sağ tıklayarak paste diyerek yapıştırıyorum. Aynı değerleri buraya getirdim. Kontrolümü sağlıyorum. İstanbul sıfır olması lazım. Doğru. Editörümü stop yapıyorum. Şimdi bu il verilerinin merkezlerine birer nokta atacağım. Feature to point yapacağım buradaki verilerinden yola çıkarak. Arc, e, Arc Toolbox, Data Management, Feature, Feature to Point diyorum. Buradaki poligonların merkezlerine birer nokta atacağım şimdi. Otomatik olarak Lambert ili seçiyorum. Kayıt yerini seçmeme gerek yok şu an için.
seksen bir adet il sınırım var. seksen bir adet noktamın olması gerekiyor. Öz nitelik tablosunu açarak bakıyorum. Evet. Ve gördüğünüz gibi göç bilgilerini de beraberinde getirdi. Şimdi bu öz nitelik tablosuna bu noktaların X ve Y değerlerini yazdırmam gerekiyor. Arc Toolbox'a geliyorum. Ve yine Data Management Feature Class Add X Y koordinat diyor. Buradan otomatik olarak bu X Y koordinatlarını noktaların yazdırmam gerekiyor. Nokta katmanına. Yazdırıyorum. Bakın. Öz nitelik tablosunu açıp bakıyorum. Gördüğünüz gibi her bir noktanın X ve Y koordinatı burada yazıyor. Şimdi bir de e, başlangıç, yani okların başlayacağı noktanın X ve Y koordinatları gerekiyor bana. O da neresi arkadaşlar? İstanbul. İstanbul'u buluyorum. Bulamıyorum. Nerede? Buldum. Şuradaki X'i şuraya yeni bir field açacağım arkadaşlar. Start X, Start Y yazıyorum. Start X double olsun, float olsun ve Start Y başlangıç X ve Y noktalarını yazıyorum. Buraya arkadaşlar şimdi editörü yine başlatalım. Buradaki X ve Y değerini kopyalıyorum. Start X'e sağ tıklayarak şu seçimi temizleyelim önce. Start X'e sağ tıklayarak Field Calculator diyorum ve buraya yapıştırıyorum. Şöyle yapsak. Başına sonuna e, çift tırnak koydum. O şekilde yazdırdı arkadaşlar. Şimdi Y kısmına da yine İstanbul'un, İstanbul nerede? <clears throat> İstanbul'un, bunların başında eksi yok mu? Eksi var. Bunlara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. İnce nüanslarımız. Buradaki Y değerini de alıyorum. Bu tabi Lambert'e göre bir koordinat olduğu için biraz saçma değerler çıkmış. Önemli değil. Bu da Y değerimiz. Şimdi arkadaşlar kapatıyorum. Arc Toolbox'a geliyorum yine. Data Management, Feature, X Y to line diyorum.
Buradaki Feature to Point seçiyorum. Start X'ten geliyorum. Start X, Start Y'den Start Y'yi seçiyorum. End kısmına geliyorum. Point X. Ya da pardondur. İstanbul'a doğru olacak oklar. Şöyle yapacağız. Buradan Point X'e, buradan Point Y'yi seçiyorum. End kısmında Start X ve Start Y'yi seçiyorum. Yanlış oldu ama olsun. Dur şöyle. Kafa karıştı tekrar. Bir saniye. Hı. Yani başlangıç noktası olarak her ilin kendi X ve Y değerini seçiyorum. Bitiş noktası olarak İstanbul'un X ve Y değerini seçiyorum arkadaşlar. Geldi gördüğünüz gibi İstanbul'un aldığı göç haritası. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu şöyle yapalım. Öz nitelik tablosunu açıyorum arkadaşlar. Burada obje I D'si mesela bir olan neresiymiş bu? Noktayı da açalım. Hangi il bu? Adana. Obje I D'si bir, gördüğünüz gibi feed. Buradaki feed sütunlarını kullanarak göç bilgilerini buradaki e, çizgi sütununa aktarmak istiyorum. Editörümü stop yapıyorum ve çizgi katmanına bir göç adında field ekliyorum. Long integer olsun. Buraya bir join yapacağım şimdi. Neyi kullanacağım arkadaşlar burada? Nokta katmanına O I D yani obje I D'sini kullanarak bir eşleştirme yaptım. Şöyle de bakıyorum şimdi. Mesela doğru mu eşleşti gibisinden. Şuradaki start x y'ler burada güzel. Şuradaki göç bilgisini alıp buraya yazdıracağım arkadaşlar. Sağ tıklayarak Field Calculator diyorum. Göç bilgisini buraya yazdırıyorum. Daha sonra join'i kaldırıyorum. Çift tıklıyorum haritama. Çizgi katmanıma çift tıklıyorum. Quantity istiyorum ve buradan göç seçiyorum. Beşli bir sınıf yapmasını istiyorum. Sınıflandırmamı da şöyle yapıyorum. Ne olsun? iki bin olsun. beş bin.
on bin, on beş bin ve üzeri göçler. Şimdi bunu e, çizgilerin büyüklüğünü de ayarlayacağım arkadaşlar. En küçük çizgimiz, ben şöyle ay- ayarlamıştım oklarımı, şöyle olsun. Yok, şu yanlış oldu. Şöyle bir harita oldu arkadaşlar, bakın. İllerin isimlerini de yazdıralım. İllerin, daha doğrusu e, İstanbul'un illerden aldığı göçleri şöyle gösteriyoruz, en fazla nerede olduğunu. Aynı bilgiyi alttaki il katmanımıza da tematik olarak eklersek eğer şuraya aynı bilgileri burada da görebileceğiz. iki bin, beş bin, on bin, on beş bin. Aynı renkleri burada yapalım. Gördüğünüz gibi. Bu da e, X Y to line metodunu kullanarak arkadaşlar dinamik e, haritaların nasıl hazırlanacağını göstermeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca video çekilmesini istediğiniz konulara soru, görüş ve önerilerinizi yorum olarak belirtebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.